Sevgili Kendime Koçluk dostlarım, merhaba, ben Yücel Hakan Uzunöz. Bugün 21 Aralık 2022 Çarşamba ve Karar Verme Tamamlayıcı Başlıklar serimizin 3. videosuyla sizlerin karşısındayım. 3. başlık olarak hatırlarsanız karar vermeyi geciktirme ve karar vermekten kaçınma temalarını işleyeceğimize değinmiştik. Karar vermekten niye kaçınırız? Veya karar vermeyi niye geciktiririz? Aslına bakarsanız bunun temelinde yatan şey birazcık güvensizlik ve birazcık da mükemmel olanı arama arzumuz. Dikkat edin, güvensizlik de mükemmel olanı arama arzumuzda baktığınızda temelinde endişeyi ve korkuyu barındırıyor. Neden korkuyoruz? Verdiğimiz kararın etkilerinden. Olumsuz etkiler oluşursa kendime dair bir leke olabileceğinden veya kendime dair kayıplar yaşayabileceğimden korkma ve bunun endişesini yaşama. Niye geciktiriyoruz kararımızı? İşte o da aslına bakarsanız aynı sebepten, güvenip de emin olamamaktan. Sizlerden ricam, bir karar vereceğiniz zaman, hani ilk videoda demiştik ya, istediğim sonucu elde edersem ne olur sorusunu kendinize sorun diye. Lütfen bu istediğim sonucu elde edersem ne olur sorusunun ekine bir iki daha soru ekleyelim. Bu soruları sorduktan sonra kararınızı geciktirmekten veya karar vermekten kaçınmaktan kendinizi birazcık sıyırın. İlave ne olabilir? İstediğim sonucu elde edersem ne olmaz? Sorularımızdan bir tanesi olabilir. Evet, ne olmaz? Neyi kaybetmiş olmazsınız? Yaşantınızdan neler eksilmiş olmaz? İlla ki istediğiniz mükemmel sonucu elde etmek yaşantınızda olumlu bir şeyleri yaratacak değil. Olumsuz bir şeyleri de yaratabilir. Neler olmaz? Evet, istediğiniz sonucu elde ettiniz. Neler olmaz? Peki bununla yetinecek miyiz? Hadi gelin bir soru daha ekleyelim buna. İstediğim sonucu elde edemezsem ne olur?
Bakın, elde edemediğimiz durumdan bahsediyoruz. Aslında olan bir şeyler var. Ama tekrar sizden rica ediyorum. İstediğim sonucu elde edemediğim durum mu içinde olumsuzluk barındırsa bile olumlu taraflarını düşün. Ne olur? Evet, bu tercihimde gittiğim yolun yanlış olduğunu öğrenmiş olurum. Alternatifleri gözden geçirecek fırsatı elde etmiş olurum. Denediğim yolun doğru yol olmadığını öğrenmiş olurum. Daha bunun seçenekleri çoğaltabiliriz. Niye bunları çoğaltabiliriz? Evet, kendimize, kendi içimizdeki bize, kendi içimizdeki bene güvenebilmek için bunların sayılarını çoğaltabiliriz. Peki, hadi gelin bir soru daha ekleyelim. İstediğim sonucu elde edemezsem ne olmaz? Bu da mı bir içerisinde, hatta bakarsanız iki tane olumsuzluk barındırıyor. Birincisi, dünyanın sonu olmaz. Bir diğeri, zaman kaybettiğinizi düşünseniz bile hiçbir sonuç elde edememiş olmazsınız. Bir sonuçlar elde etmiş oluyorsunuz çünkü. Ve ne olmaz başka? Düşünün bakalım. Yaşantınızda sahip olduğunuz değerlerinizde bir değişim olur mu? Olmaz. Korkular niye? Endişeler niye? Lütfen kendinize, yüreğinize ve zihninize güvenin. Bu güvene sahipseniz, kendinize dair zaaflarınızın farkındaysanız, inanın ki kararlarınızı geciktirerek son noktaya geldiğinde alalade vereceğiniz bir kararın yaratacağı sonuçlardan kendinizi bir kere korumuş olursunuz. Karar vermekten kaçınarak böyle askıda ne olacağının etkisini tamamen başkalarına bırakarak, kendi hayatınıza dair kontrolleri başkalarına bırakarak yaşamayı da tercih etmemiş olursunuz. O yüzden kararınızı verin sevgili dostlar.
Haftaya görüşmek dileğiyle. Tabii ki bu arada destek anlamında bu içine girdiğiniz kısır döngüden kendinizi çıkartmak anlamında bir görüş alışverişinde bulunmak, küçük sohbetler yapmak isterseniz bana ulaşabilmeyi beceriyorsunuz. Bana ulaşmaktan çekinmeyin. Sağlık, mutluluk ve dostlukla kalın sevgili dostlar. Haftaya görüşürüz. Bay bay.